Kendi adıma diyorum ki yaradan beni sizlere mahcup etmesin. İnsana hizmet etmenin yaradana dönük en büyük ibadetlerden biri olduğunun bilincindeyim. Onun için insanı yaşat ki devlet yaşasın demişler. Bugün yoksulluk çok derin bir seviyeye indi. İnanın yoksulluğun acı vermediği yuva çok az artık ülkemizde. İşte bütün bunlar bu cennet vatana, bu güzel ülkeye asla yakışmıyor. Insanlarımız bize şunu söylüyor. Hadi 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 şu memleketi değiştirelim. Acele ediyor insanımız. Sağ Başkan. bir kez daha kendileri için çok güçlü bir alkış istiyoruz sizlerden. Allah razı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Başkanım, çok iyi. Senin sevgi nasıl hak edilir <laughs> bilmiyorum ki. Sana kurban olurum. Sağ ol. Kardeşim sağ ol. Sağ ol. Başkanım miyim? Tabii ki. Alkışlayın bakalım. Ne güzel sizlerle bir arada olmak. Bu güzel Ramazan ayında Üsküdar'da olmak. Ünalan'da İstanbul'un iki önemli sorununa değinen, iki önemli sorununa dokunan, katkı sunan bir açılışa eşlik etmenin ben de keyfini ve gururunu yaşıyorum. Umuyorum burada hem kent lokantası çok büyük bir katkı sunduğu insanlarımıza güzel hizmetler sunacak ama özellikle kentsel dönüşüm noktasında insanlarımıza adaletli bir biçimde süreçlerini yönetmekle ilgili yine burada bir iletişim ofisinin kurulmasıyla beraber hizmetin vatandaşımızın ayağına götürülmesi noktasında özel bir hizmeti sunuyor olacak. Hem Sinem Hanım'a hem emeği geçen Üsküdar Belediyesi yöneticisi ve arkadaşlarına teşekkür ediyor. Her iki hizmetin Üsküdar'ımıza ve İstanbul'umuza tabii ki ün alan mahallemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, gençlerimiz burada benimle birliktesiniz. Bu benim için büyük bir nimet. Gerçekten kendi adıma diyorum ki Yaradan beni sizlere mahcup etmesin ve çok güzel hizmetler yapmaya devam edelim. Milyonlarca insanımızın dertleriyle dertlenmek ve onlara çözüm bulmak gayretimiz şiarımızdır. İnsana hizmet etmenin Yaradana dönük en büyük ibadetlerden biri olduğunun bilincindeyim. Aynı zamanda insanını yaşatan, güçlendiren, insanına hizmet eden devletler baki'dir. Onun için insanı yaşat ki devlet yaşasın demişler. Bu bağlamda bu şehirde yaşayan her insanımızı birbirinden ayırmadan her evladımızı, her genç kızımızı, oğlumuzu, hanımefendiyi, beyefendiyi, yaş almış abilerimizi, ablalarımızı birbirinden ayırmadan bu memleketin ve bu şehrin nimetlerini sizinle paylaşmak ve sizlere bunu eşit dağıtabilmek için yüksek bir gayretle çalıştığımı bütün hemşehrilerin bilsin isterim. Bu bağlamda biz her insanın birbirine iyi bakmasını istediğimiz ilçeler, şehirler ve bir ülke var etmek istiyoruz. Bugün yoksulluk çok derin bir seviyeye indi. İnanın yoksulluğun acı vermediği yuva çok az artık ülkemizde. İşsizliğin ve aynı zamanda ekonomik stresin insanlarımıza yüklediği umutsuzluk ayrı bir boyut. İşte bütün bunlar bu cennet vatana, bu güzel ülkeye asla yakışmıyor. Bunu hep beraber düzelteceğiz. Hep beraber düzelteceğimize yürekten inanıyorum. Çünkü bu milletin evlatlarının başaramayacağı hiçbir şey yok. Sizlerin hazır olduğunu görüyorum. Gece gündüz nerede olsam bu güzel hizmetleri kim her yerde sizinle paylaştığımda, pazarları ziyaret ettiğimde insanlarımız bize şunu söylüyor. Hadi, hadi, hadi şu memleketi değiştirelim. Acele ediyor insanımız. Acele diyor sırtımızı sıvazlıyor diyor ki artık bu memleket değişmeli işte bu memleketin değişmesi için kol kola omuz omuza meseleyi partiler üstü bir seviyeye taşıyarak bu memleketin bu milletin geleceğini en güzel şekilde inşa etmek bu milletin barışını birliğini beraberliğini inşa etmek bu memleketin hafızasından yoksulluğu silmek insanlarımızla bu cennet vatanın bereketini hep birlikte paylaşmanın zamanı geldi diyorum. Allah hepinizi korusun. Hepinizi çok seviyorum. Hizmetler hayırlı uğurlu olsun. Sağlılı var olun. Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.